Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Bu gecenin sorusu da Toprak Yayınlarından sağlam bir integral sorusu olsun. Bize bir f fonksiyonu verilmiş. Eksi ikiden altıya ve eksi altıdan ikiye bunların integralleri toplamı sorulmuş. Şimdi öncelikle biz bu integralleri hesaplayamayız. O yüzden buradaki integrallere odaklanmak yerine verilen fonksiyona odaklanalım. Hemen bize fx verilmiş. Biz bir de f eksi x fonksiyonunu elde etmeye çalışalım. Bunun için x gördüğümüz yere eksi x yazarız ve bir bölü bir artı. Burası üç üzeri eksi x olacaktır. Onun yerine de bir bölü üç üzeri x diyelim. Artı yine x yerine eksi x yazdığımızda burası da bir bölü bir artı bir bölü beş üzeri x olacaktır. Şimdi payda eşitleyip paydadaki üç üzeri x'i yukarıya atalım. Yani f eksi x değeri, bunu hemen kenarda yazalım. F eksi x eşittir. Payda eşitledik. Burası bir bölü bir artı üç üzeri x. Buradaki bölü üç üzeri x'i yukarıya çarpım olarak gönderdik. üç üzeri x bölü bir artı üç üzeri x'e dönüştü. O zaman burası da yine aynı şekilde payda eşitlersek bir bölü bir artı beş üzeri x, yine paydadaki bölü beş üzeri x'i yukarıya çarpım olarak gönderdik. Artı beş üzeri x bölü bir artı beş üzeri x'e dönüştü. Hemen bunun altına da fx'imizi yazalım. bir bölü bir artı üç üzeri x artı bir bölü bir artı beş üzeri x idi. Şimdi bu ikisini taraf tarafa topladığımızda sol taraf fx artı f eksi x olurken sağ taraf ise bu ikisini topladığımızda paydalar zaten aynı. Üstleri topladığımızda da bir artı üç üzeri x bölü bir artı üç üzeri x'ten bir gelecektir. Aynı şekilde bu ikisini topladığımızda da bir artı beş üzeri x bölü bir artı beş üzeri x'ten bu da bir gelecektir. Yani sağ taraf eşittir iki olarak gelecektir. Şimdi bize f'e bakarsak eksi ikiden altıya kadar ki buranın integralini istemiş. O zaman biz de her iki tarafın eksi ikiden altıya integrallerini bir bulmaya çalışalım. Şimdi burası zaten eksi ikiden altıya fx çarpı dx'e dönüştü. Artı burası ise eksi ikiden altıya f eksi x çarpı dx olarak geldi. Burayı da hesaplayabiliyoruz. Hemen bunun da değerini yazarsak integralimiz iki x, çubuğumuzu koyduk. altı ve eksi iki dedik. Önce altı koyduğumda on iki geldi. Eksi, eksi iki koyduğumda da eksi dört olduğu için sağ tarafında buradan on altı olduğunu bulmuş olduk. Şimdi buradaki integrali hesaplamaya çalışalım bir. Bunu hemen kenara çekelim. Eksi ikiden altıya f eksi x çarpı dx. Biliyorsunuz ben normalde U D U dönüşümü yapmıyorum ama kafa karıştırmamak için ben de bu metodu kullanacağım. Eksi x eşittir u diyelim. X eşittir eksi u olsun. Diferansiyel alalım. Dx eşittir türevi eksi bir çarpı değişkeni E, du'dur diyelim. Hemen bu integrali dönüştürürsek eksi x yerine u koymuştuk. Burası u oldu. Dx yerine de eksi du koyduk. Şimdi sınırlara geçtiğimizde bunlar x'in sınırları. O zaman x gördüğüm yere altı koyduğumda u eşittir eksi altı gelecektir. Aynı şekilde x yerine eksi iki koyduğumda u değeri eşittir iki olarak gelecektir. Şimdi burada da bu sınırların yerini değiştirirsek eğer burası ise e, sınırlar yer değiştirdiğinde integral önüne eksi alacaktır. Yani eksi altıdan ikiye kadar fu çarpı du'ya dönüşmüş oldu. Başında da bunun eksi ikiden altıya kadar fx çarpı dx vardı. Eşitliğin sağ tarafı da on altıya eşit çıkmıştı. Şimdi burada u gördüğümüz yere x yazarsak değişen bir şey olmayacaktır. O zaman burada elde edilen e, integral değerlerine baktığında aslında sorunun bize sormuş olduğu integrali burada elde etmiş olduk. Yani bunun eşitini de on altı olarak bulmuş olduk.